Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Roblox videosuyla da tekrardan sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır Roblox oynamıyorduk arkadaşlar. Evet, seni duyabiliyorum. Ee, bir iblis tarafından tuzağa düştün. Seni halüsinasyona uğratacak. Ee, devamı? He, beni halüsinasyona uğratacakmış. Ne yapacağım? Garip bir şey gördüğümde gözlerimi kapatmam lazım. He, bir şey, değişik bir şeyler arkadaşlar. Olağanüstü şeyler gördüğümde böyle gözlerimi kapatacağım. Sabah altıya kadar hayatta kalmamız lazım. Tamam, hayatta kal. Çocuklar, beni yalnız bırakmayın. Bu arada arkadaşlar sizler de beni Roblox'ta ekleyebilirsiniz. Beraber videolar e, çekeriz. Oyunlarıma dahil olabilirsiniz. Roblox ismim R T V oyuncusu yazarak beni ekleyebilirsiniz. Tehdit seviyesi hafif. Vallahi bayağıdır çekmiyorduk abi Roblox. Özledim vallahi özledim. Bundan sonra arkadaşlar daha çok Roblox videoları gelmeye devam edecek. Lan beni niye burada bırakıyorsunuz? Çok korkunç oda zaten. Abicim sana ne oldu böyle? Tehdit seviyesi e, hafif. Hala hafifteyiz, tamam. Ne yapıyorsunuz burada? Yatağın altına mı girmeye çalışıyorsunuz lan? Oğlum değişik değişik sesler var. Çocuklar bakın. Çocuklar bakın, bu odadan çıkmamız lazım. Bu oda... Bir şey bağırıyor. Aha. Aha, karşıda bir şey var. Bak karşıda bir canavar gibi bir şey. Ha! Lan! Ne oldu? Gözlerimi kapattım. Abi sen mi bağırdın? Ne oldu lan? Bak esrarengiz şeyler görmeye başladık bile. E, tavandaki avizeler oynamaya başladı. Şurada bir canavar gördüm ve çığlık sesleri. Ana! Oyuncak sesi geliyor bir yerden. Lan oyuncak sesi geliyor. Vallahi oyuncak sesi geliyor. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım çocuklar. Ne görürseniz. Aha, oyuncak geliyor. Merdivende bir şey var. Vallahi merdivende bir şey var. Takıldı. Baga girdi orada. Çocuklarla beraber kalmak istiyorum. Bakın bakın. Şurada bir şey var. Ayıcık mıdır nedir? Gözlerini kapat, gözlerini kapat. Kap lan kapıyı üstüme kapatmayın. Kapıyı üstüme kapatmayın çocuklar. Ben de geldim, ben de geldim. Esrarengiz olaylar oluyor. Esrarengiz olaylar oluyor. Oo, bu ne lan? Ne yapmışlar böyle Lego'dan? Lego mu? Yo, Lego da değil. Allah Allah. Oğlum bir şey geliyor çocuklar. Evident diyor. Evident diyor. Vallahi büyük sıkıntıdayız. Gözlerinizi kapatmaya hazır olun. Hazır olun. Şuradaki resimlere bakmak istiyorum. Aa, aa, kapat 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 kapat. Hiçbir şey görmek istemiyorum şu anda. Aç gözleri. Oğlum çığlık çığlık sesleri gelip gelip duruyor bak. Dikkatli olun, tamam mı? Sabah altıya kadar daha bir sürü süremiz var. Sabah altıya kadar bir sürü süremiz var. Şu kapıyı ben bir açayım bakalım neler olacak. Hop açtım. Kapıyı açtım. Bak bakayım ne var orada? Ne var? Çocuklar bir hemen dışarı çıkalım. Çıkalım. Sırayla odaları gezeceğiz galiba böyle. Aha, gözler var. Oğlum duvarda gözler var. Aha, bana bakıyorlar lan. Vallahi gözler bana bakıyor. Şşt lan. Ben de kapattım gözlerimi. Heh. Tamam. Değişik bir şeyler gördüğümde arkadaşlar her türlü gözlerimi kapatırım. Hiç umurumda olmaz. <laughs> Oğlum sen ne kadar tatlısın lan. Aa, arkanda diyor. Yok, arkamda bir şey yok. Arkamda bir şey yok. Kapattım gözlerimi. Hiç umursamam. Hiç umursamam. E, peki şu... Aç aç gözleri aç. Aa, gözlerimizi de belli bir yere kadar kapatabiliyoruz.
Evet, gözlerimizi belli bir... Aha vallahi öldü, dur seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Dostum merak etme, seni kurtarmak istiyorum. Hop. Heh, iyisin değil mi? Bak bu kıyamı unutma ha. <laughs> Ağaç adama benziyorsun lan. Es eskiden küçükken ağaçtan adam yaparlardı böyle çim adam, onlara benziyorsun. Aa, üç kişi kaldık. Vallahi üç kişi kaldık. beş kişilik. Kapat gözleri. Kapat gözleri hocam. Kapat gözleri. Arkamdan sesler geliyor. Vallahi arkamdan sesler geliyor. Açtım gözümü. Aa, orada bir şey tamir etmemiz lazım ama canavar var. Tamam, canavar var. Gelin, oradaki e, elektrikler gitti galiba. Gene oyuncak sesi geliyor. Gene oyuncak sesi geliyor ya. Aşağı inelim çocuklar. Siz önden gidin bakayım ne oluyor. Gel gel gel. Aa! Allah belanı vermiyor. Çok korktum. Çok korktum. İyisiniz değil mi? Aa, oyuncak geldi gene. Gene oyuncak geldi. Ayı Teddy geldi. Ayı Teddy geldi. Altıma yapıyordum ya. Vallahi altıma yapıyordum. Allah, tek kaldım galiba. Aa, çocuklar kaçmış mı? Lan oğlum beni arkanda diyor, tamam. Hiçbir şey yok arkamda. Hiçbir şey yok. Geldim geldim geldim. Arkamdan geliyor hala. Hala geliyor. Sesler var. Vallahi sesler var. Açtım gözümü. Bakmayacağım arkama. Geldim geldim geldim. Beni de alın, beni de alın. Beni de alın. Oh, kapat kapıyı. Oh be. Oğlum bayağı korkunç. Vallahi bayağı korkunç. Altıma yaptım. Ben burada durayım. Gene o Ayı Teddy geliyor. Yatağa çıktım. Şş lan. Beni kurtarın, tamam mı? Bir şey olursa beni kurtarın. Sabah bir buçuk oldu arkadaşlar. Yani gece bir buçuk şu anda. Aman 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 hocam, aman gözlerimi kapattım. Sağımdan sesler geliyor bu taraftan. Burası benim solum mu oluyor? E yo. Lan gözleri aç. Şş lan. <laughs> Koca burunu ne yapıyorsun? Çocuklar biz buradan aşağı gidemeyiz. Bakın aşağıyı tamir etmemiz lazım. Unstable oldu, unstable. Çok büyük sıkıntıdayız. Çok büyük sıkıntıdayız. Ne olursa olsun gözlerimizi kapatmalıyız, tamam mı? Biz bu oyunu geçemeyeceğiz gibi hissediyorum şu anda. Vallahi geçemeyeceğiz. Işık... Aman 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 hocam. Hayır hayır, arkamda bir şey yok. Arkamda bir şey yok. Aç gözü. Neredesiniz? Oğlum korkudan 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 sen burada kaldın lan. Tek, lan dişini yedim. Dişini yedim. Hemen. Abi ne arkamda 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 bir şey yok ya. Heh, kapıyı açacağım şimdi ben. Bir bakayım dışarıda ne var. Gelin gelin. Gel gel. Bir şey geliyor. Arkadaşlar bir şey geliyor galiba yine. Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin, o taraftan bir şey çıktı. Vallahi çıktığımız e, odadan bir şey mi çıktı? Aha, yardım edin yardım edin yardım edin. E, seni kurtaracağım çabuk. Sabri, seni kurtaracağım Sabri. Kurtardım seni Sabricim. Canavar e, Ayı Teddy geliyor, Ayı Teddy geliyor. Şu odaya girin, bu odaya girin, gel gel. Gel gel odaya gel. Gel odaya. Lan Sabri nereye gittin? Allah kahretmesin seni Sabri. Kapıyı kapattım. Oğlum tek dişli. Ben, benden ayrılma. Benden ayrılma tek dişli. Çok büyük sesler geliyor. Açma lan kapıyı, niye açıyorsun?
Aha canavar. Allah gittik galiba arkadaşlar. Vallahi gittik galiba. Hem Haydi geldi hem canavar geldi. Dur seni kurtaracağım. Ya ölme. Tek dişli seni sana demiştim ben. He kurtar bakayım Sabricim. Aa ayıcık geldi. Ayıcık gitti. Arkadaşlar ben ne olursa olsun aşağı inmek istiyorum. Aşağıdaki televizyonda da canavar vardı, gördünüz mü? Sabri kurtarsana adam oğlum. Sabri kurtar. Aa geliyor bak, gene geliyor. Merdivenden çıkıyor bir şey. Merdivenden çıkıyor. He bana gelmedi, bana gelmedi, tamam. Sen oraya git. Lan ayı. Aman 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 aman. Hayır hayır bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ayı geliyor, ayı geliyor. Şu odaya gitmem lazım benim. Ee, şu kapıyı aç lan. Dur bakayım, tamir edeceğiz bir şeyler inşallah. Oğlum bu nerede? Dur gözlerimi kapattım ben. Ben yokum. Yokum. Kapıyı kapat bir, kapıyı kapat. Bu kapı açılıyor mu? Heh. Oğlum tuvalet. Bu ne lan? Kıpkırmızı tuvalete geldik ya. Kapıyı aç tekrardan. Çocuklar gelin, buradan ilerlememiz lazım. Buradan. Buradan buradan. Allah belanı vermeye. Gözlerimi kapattım. Öldük ya. Öldük ya. Olamaz. Lan beni kurtarın lan. Lan beni kurtarın. Çocuklar kurtardınız mı lan beni? Aha vallahi kurtardılar beni. Sağ olun. Sabrim. Koçum benim benim. Gelin gelin, bu işi halledeceğiz. Burayı hemen halletmemiz lazım. Kaotik seviyedeyiz şu anda. Kaotik seviyedeyiz. Gözlerimi kapatıp ilerlemek istiyorum. Gözlerimi kapatıp ilerlemek istiyorum. Yolun sonuna geldik mi? Aç şu kapıyı. Gelin gelin oğlum. Cesaretli tek mi kaldım lan? Aha bodrum katına falan geldik şu anda. Burada bir şeyi tamir etmemiz lazım. Orada bir şey durmanın anlamı yoktu. Aa Baldi var lan. Lan. Baldi. Geldim geldim. Bizden biri gitmiş. Bizden biri gitmiş. Şurayı bir Allah rızası için tamir etmemiz lazım artık. Kırıcıyı düzelt. Düzelt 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 düzelt. dört saatimiz var daha. dört saatimiz var. Kaotik seviyedeyiz. Her an her şey olabilir. Elektrikleri açtım. Elektrikleri açtık. Oh be. Elektrikleri açınca sanırım biraz daha az geliyorlar. Baldi ne yapıyorsun? Oğlum Baldi her yerde varsın ya. Vallahi Baldi her yerde var. Ayak sesleri geliyor bir yerden. Aa ben buradan geçemiyorum. Ben burada kaldım mı? Lan. Ben burada kaldım mı? Gene oyuncak sesi geliyor. Lan oğlum beni alsanıza. Beni alın, beni alın. Bu odada kaldım. Oğlum ben burada neden sıkışıp kaldım? Ben burayı tamir ettim. Vallahi tamir ettim. İki buçuk saat şu anda. İki... Aha. Lan. Gitti. Canavarı gördünüz değil mi? Canavarı gördünüz değil mi? Yine sesler geliyor. Yine sesler geliyor. Burayı tamir ettik ama bizim Sabri Sabri şu kapıyı... Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan nasıl çıkacağım? Baldi bana bir e, yol yordam göstersene ya. Hani kardeşlik Baldi? Hani kardeşlik? Arkadaşlar burası şu anda bir e, cam, cam duvar gibi bir şey oldu. Buradan kaçmak gerçekten imkansız. Roblox oyuncağı var. Lan!
Bir kalp atışı hızlandı şu anda. Kalp atışımız hızlandı. Ne yapmamız gerekiyor acaba? Burada kaldım. Burada kaldım. Saat üç. Saat üç. Hop. Saat üç. Evet. Hayır hayır hayır. Arkamda bir şey yok. Arkamda öyle bir şey yok dostum. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Buraya geldik açtık ama ulan Sabri. Lan takıldım. Niye gidemiyorum? Aa, buraya gidemiyorum. Ha, gidiyorum. Gidemiyorum. Bu merdivenden yukarı çıkıyor mu? Merdivenden yukarı çıktık da ne oldu? Hiçbir şey olmuyor ki. Az önce... Lan. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Aha, Baldi'nin suratı değişti. I don't want to cringe in my class diyor. Lan Baldi'nin suratı vardı gitti. Değişik esrarengiz şeyler oluyor. Vallahi değişik esrarengiz şeyler oluyor. Şu kapıyı da açmadınız. Allah kahretmesin sizi, kaldım burada. Lan Sabri. Aha. Kapı açıldı. Vallahi kapı açıldı. Geliyorum. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Çocuklar beni burada bıraktınız yalnız ya. Vallahi beni yalnız bıraktınız. üç saatimiz kaldı. üç saatimiz kaldı. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Merak ediyorum. Yok yok bir şey yok. Yok bir şey yok. Yanımdan bir şey geçti gitti şu anda. Aman aman aman. O ne lan? Sabri! Allah kahretmesin seni Sabri. Sabri beni bu... Aman Sabri. Oğlum bütün her şeyle ben boğuşuyorum. Canavar geliyor ya. Orada köşede kalmışlar bak. <laughs> Bu ne oğlum, burada yol yokmuş ya. Lan yol yokmuş, aşağı düştük. Öl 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 mü? Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim. Saat düzeldi, saat düzeldi. Esrarengiz. Oha canavar. Sen de git. Gene bir şey geliyor. Hop yemezler. Yemezler oğlum. Bir dakika, şu tek dişin yanına gitmem lazım. Tek diş. Tek diş geliyorum. Tek diş geliyorum. Nerede lan o tek diş? Heh, bu taraftalar. Aşağıdan gene bir oyuncak geliyor. Oo, topu gördünüz mü? Kendi kendine havalanıyor, bir şey yapıyor. Geldim lan. Ne yapıyorsunuz burada? Ulan Sabri, ulan Sabri. Beni yalnız bıraktın. Allah belanızı vermesin Sabri gibi sizi. Gene burada kaldım. Canavar gitti. Canavar kolay oyun ya. altıya kadar kesinlikle hayatta kalırım arkadaşlar ben burada. Gayet altıya kadar hayatta kalabileceğimi düşünüyorum. Bak şu duvarda bir surat var. Arkadan bir şey geliyor. Şşt lan, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Gözlerinizi kapat aç. Gözleri kapat aç. Tamam, aşağı düşmüyoruz değil mi? Oh be, bak gözlerini kapattı açtı. Aferin Sabri sana. Seni olan Sabri, seni bulan. Tek diş. Allah belanı vermeye çok korktum bunda da. Ah! Ananı avradını oğlum, altıma ettim. Altıma ettim, yemin ediyorum altıma ettim. Böyle bir şey yok. Lan kurtarın beni.
Lan beni kurtarın. Aferin tek diş. Koçum benim. Tek diş kurtardı beni. Yemin ediyorum arkadaşlar altıma ettim. Yüreğim hopladı. Burada dur geldim geldim tek diş. Ulan bir oyuncağımız eksikti. Bir oyuncağımız eksikti. Her yerden kol bacak çıkıyor zaten. Git lan. Git lan. Arkadaşlar bakın şuradan aşağı düşüyoruz. Tamam, burada duruyoruz. Tamam mı? Kaç kere aşağı düştüm şurada ya. Helal olsun tek dişim kurtardı beni. Kurtardı, gene geliyor. Bak gene geliyor. Bak gene geliyor. Gel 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 gel. Hop. Ben yokum. <laughs> O ne lan? Avize oynuyor. Dur yerinde avizecik. Beni neden yalnız bırakıyorsunuz? Bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz. Beni de alsanız oğlum. Beni de alsanıza. O aşağıdaki tabloda bir ee, korkunç yüz var. Sabri. Ben şu tek dişi seviyorum. Tek dişin yanında kalacağım. Tek, şuradan köşeden gidebiliyor muyuz lan? Aha. Köşeden köşeden. Hop hop hop, hiçbir şey yok. Gel gel buraya gel. Aa, burası yolda kapanıyormuş. He, burası da değişik. Gene geliyor, gene geliyor. Çocuklar, kendinize mukayyet olun, son iki saat kaldı, tamam mı? Hop, gitti o, gitti o. Gözleri kapat aç, gözleri kapat aç. Gene ayı, ayı geliyor gene. Ayı geliyor gene. Gelin gelin. Gelsenize lan. Gülmedi bu da. Lan git lan. Bir seninle uğraşamayacağım şimdi. Gel gel. Big Mac yiyeceğiz gel. Ben aşağı Ben aşağı gidiyorum. Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım. Ben odalara bakacağım ya. Ben odalara bakmak istiyorum. Elektrikleri açtık. Elektrikleri açtık oldu. Hop. Sen de yere in bakayım. Şu kapıda ne var? Ah! Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Son anda. Son anda. Jump scare yedik. Yemem. Yemem yemem. Ha, yukarıya gitti, yukarıya gitti. Tamam. Tamam. Burada bir şey var mı? Kanlı kanlı havuz. Kanlı e, havuz dediğim. Havuz ne ya? Kanlı küvet. Oğlum her tarafta esrarengiz şeyler var. Çocuklar bir aşağı gelsenize. Ya gelme artık. Gelme lan. Lan gelme lan. Lan gelme, istemiyoruz seni. Burada neler var lan? Buradan hep buradan geliyor. Bir bakalım şuraya. Sen... Yok. Ben yok aslında yokum. Ben aslında yokum. Yokum. Seni canlı yiyeceğim yazıyordu. Yemeyeceksin. Yedirtmeyeceğim kendimi. Hop seni de düzeltelim. Yiyemezsiniz beni. Tek diş. Neredesiniz? Geliyorum lan, yanınıza geliyorum. Bir saat kaldı. Aman hocam. Aman hocam. Git. Tamam. Geldim geldim. Canavarlar aşağıda fena. Aşağıda fena. Lan geliyor gene. Gene bir şey yazıyorsun. Sizlerin sağ... Dur, ne yazdığından göremedim. Göremedim. Kapat gözleri aç. Kapat gözleri aç.
Of be. Son bir saat arkadaşlar. Vallahi son bir saatimiz kaldı. Büyük ihtimalle aa, korkudan altıma yapacağım. Şu odaya girelim. Gelin odaya girelim bari. Orada durmayın. Oğlum bu odada... Bak yine geliyor. Yine geliyor. Gidin lan. Bu ne lan? Allah Allah. Her tarafta korku unsurları çıkıyor. Ama iki üç kere geçten altıma ettim. Tamam. Canavar da geliyor. Canavar da yollayın bakayım. Helal. Helal. Böyle beklemekle ama hayatta kalınmaz çocuklar. Nereye kadar böyle bekleyeceğiz? Dikkatli olmamız lazım. Bak korkuluklar gitti. Korkuluklar gitti evde. Tamam. Geri getirdik. Geri getirdik. Gene geliyorlar. Gene geliyorlar. Son bir saat kaldı. Son bir saat. Oha, bu sefer daha fazla canavar gelmeye başladı arkadaşlar. Daha fazla canavar gelmeye başladı. Köşede kıyıda bekleyelim. Köşede kıyıda bekleyelim. Tamam, bekliyorum şu anda. Gel bakalım, gel. Gel, ağzını burnunu kırdımının, gel. İşte lan beni arayan tek diş. Oğlum bak sana güveniyorum ha. Bak gözlerini kapat, gözlerini kapat. Kaldı orada manyak. Deli manyak kaldı. Belki de iyidir diyeceğim ama hiç iyiye benzemiyor. Hop. Yemem, yemem. Ben bu oğlum geliyor. İki kişi geliyor, iki kişi geliyor. Lan. Git lan. Lan git lan. Git. Son kırk dakika. kırk dakika çocuklar. Sabri dikkat et oğlum. Sabri ile omuz omuza verdik. Şurada bir şey. Aman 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 aman. Aferin sana Sabri. Oğlum hemen gözlerini kapatıyorsun ha. <laughs> Sabricik. Aa elektrik. Sabri ben bir daha e, oraya gidersem adım e, R T oyuncusu olmasın. Ben o bir daha oraya katiyen gitmem Sabri. Zaten kalmış kırk dakika şurada. Kaotik seviyede zaten her, her yerden bir şeyler geliyor. Her yerden bir şeyler geliyor. Gel. Arkamdan, arkamdan canavar geliyor mu? Hah tamam. Bir arada kalalım. Bir arada kalalım. Dikkatli olalım. Geliyor gene bir ay, ay. Lan oğlum niye? Ne oldu? Allah kahretmesin, aşağı düştük ya. Ya gene beni, niye ben hep aşağı düşüyorum hocam? Aman aman. Sakin ol. Sakin ol. Bir saniye. Buradan yukarıya çıkayım. Bir şey geliyor gene. Gene bir şey geliyor. Lan. Oğlum ne Sabri, ne korkak çıktınız ya. Lan oğlum beni alın lan. Dur ben de geliyorum. Dur ben de geliyorum. Bekle. Canavarlar. Aman aman aman. Aman aman. Lan. Ha! Kaç kaç kaç. Lan tek diş. Beni kurtarın lan. Oğlum ne oluyorsa bana oluyor ya. Ha. Gönder gönder şu oyuncağı gönder. Git lan. Nerede? Hop yemem yemem bunu yemem bunu yemem. Şunu da düzeltelim. Oh be, son on dokuz dakika. Son on dokuz dakika. Geliyor gene bir şey geliyor. on yedi. Tek diş bir çık bakayım şuraya. Oh.
Oh be, şurası yol geldi sonunda. Yol geldi sonunda. on üç dakikamız kaldı. Kurtulacağız arkadaşlar. Kurtulacağız. Evet. Bak yine oyuncak sesleri geliyor. Ben gitmeyeceğim abi, gitmeyeceğim. on dakika kaldı zaten. Hop. Yemez. Yemez. Bunu da yemez. dokuz dakika. Arkam gene ben boşaldı mı lan? Yo. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. yedi dakika. Haydi çocuklar, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İki kere öldük ama sabrım beni kurtardı. Tek dişim beni kurtardı. Vay be. Tek diş. Seviyorum seni lan. Bir ayımız eksikti, gel. Heh. üç dakika. Tamam, kurtulduk. Kurtulduk. Azmettik, çabaladık, kurtulduk. altı kaçmak için tüm anomalileri düzeltme. Ne yapacağız lan? Lan direkt bitmiyormuş ya. Lan oğlum dur bir saniye. Lan oğlum. Çocuklar. Heh, gözlerim açık kaldı. Heh tamam oğlum, kafayı yedik ya. Bu ne oğlum, anomalileri nasıl düzelteceğiz? Abi Robux al diyor. Almayacağım Robux Robux ya. Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Lan yürü lan. Lan yürüsene. Şurayı düzelt. Tamam, düzelttik. Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Sizler biliyorsunuzdur bu inşallah şeyleri. He, buradan e, ışıkları mı açacağız acaba? Tüm anomali dedikleri arkadaşlar e, esrarengiz olaylar aslında. Gelin bakayım şurayı bir halledelim. Gelin bakayım. Şöyle bakıyorum. He, bununla arkadaşlar direkt şey yapıyoruz. He, Robux'u da satın alabiliyoruz. Tamam, gerek yok Robux'u da satın almaya. Ben ışıkları açıp geliyorum. Deneyimliyim bu tarafta. Vallahi deneyimliyim. Kaç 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 kaç. Kapı açılıyordur inşallah. Şöyle bir gözlerimi kapatarak gidiyorum. Geldim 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 geldim. Buraya gelmese miydik ya? Heh, ışıkları da açtık. Tamam, Baldi yerinde misin? Baldi yerinde. Baldi öğretmenim de yerinde. Öğretmenim. Öğretmenim. Kapı kapalı. Heh, düzeldi. Git lan. Git lan. Hallediyorum burayı. Burayı hallediyorum. Burayı hallediyorum. Bu iş bende. Bu iş bende. İkinci kez geldim bak buraya Sabri. İkinci kez geldim buraya Sabriciğim. Tamam. Hallettik oğlum, hallettik, hadi gidelim. Ama sadece anomali dedikleri bu değil. Ee, etraftaki o gizemli şeyleri düzeltmemiz lazım göz açıp kapıya kadar. Gelin bakalım. Hep mutlu ol diyor. Gel gel, takip et. Takip et, bu iş bende. Bu iş bende. Burada ee, mumumuz var. Gelin bakayım tek dişle Sabri. Ulan Sabri. Ulan Sabri. Anca peşimden gel. Oğlum çok cesurum ya. Vallahi çok cesurum. Hemen şuradan da döndük mü? Tek tek odaları dolaşmamız lazım şimdi. Biz nasıl dolaşacağız burada? Bir bakayım anomali var mı burada? Anomalileri var mı? Burada herhangi bir anomali yok. Odalarda, heh, burayı düzelttik. Burayı düzelttik.
Şöyle kapıyı aç. Bu kapı açılmıyor. Burada bir şey var mı? Bunlar havadaymış. Tamam. Oyuncaklarım oyuncaklar. Güzel. Gayet güzel. Oyuncakları da düşürdük yere. Aç kapıyı hocam. Burada bir şey var mı? Garajdaki. Bisiklet bisiklet. Düzeltin buraları işte oğlum. Ben mi söyleyeceğim her şeyi ya? Tamam. Burası da tamam. Burası da tamam. Değil mi? Burası da tamam. İnşallah tamamdır. Gelin bakayım. Aa, şurada şuradaki boyayı da sildik. Burada ışık ışığı da düzelttik. Seni canlı yiyeceğim diyor. Sen beni yiyene kadar. Hop şuralara da halledelim. Tamam. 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 Burası gayet temizlendi. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Bir yerden top sesi gibi bir şey geliyor. Çıksana oğlum. Sabri misin sen? Sabri bak her türlü bana engelsin ha. Vallahi her türlü bana engelsin. Şu odada bir şey var mı? Hem bu odayı halledelim çocuklar. Hop. Tamam burayı da hallettik. Tamam. Tamam. Bilgisayar havada duruyor. Onu da düzelttik. Bu oyunu halledeceğiz şimdi. Burayı hallettiniz mi? Şöyle göz açıp kapatsanız oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Yan odaya bakalım şimdi. Buradan gitmiştik zaten. Burası da tamam. Üst odalara bakmamız lazım. Üst odalara bakmamız lazım. Sabricim gel. Hepsine baktık. Hepsine baktık. Şu, şuralar düzeldi. Düzenli. Tamam. Oğlum ne kadar zor bir oyun. Ne kadar zor bir oyun. Aç kapıyı şimdi. Şimdi bu... Ha, buralar he, buralar he, buralarda yemezler. Dur bakayım, dur hallediyorum. Hallediyorum. Burası da tamam. Tamamdır. Yan odalara geçin, yan odalara geçin. Bak orada Momo var. Momo'yu düzelt. Momo yoktu orada galiba. He, burada top sesi buradan geliyor demek ki. Ben diyorum bu top sesi nereden geliyor? Şu canavarlar. Heh, bunu da düzelttik. Kedileri hallettik. Tamam. Gayet e, konuşamadım. Düzgün duruyor. Hallet orayı Sabri. Aferin sana. Aferin sana Sabri. Oyuncağı da halletsene Sabri. Ulan Sabri. Oyuncağı da hallettik. Tamam. Oğlum başka anomali nerede kaldı lan? Sabah altıya kadar düzel... Durduk da ne oldu? Burada bir şey var mı? Tamam, bu oda da düzgün. Oda da düzgün. Şurayı da hallettiniz mi? Tamam. Karşı oda şurayı düzeltseniz de şu momoyu düzeltmemişsiniz. Bak momo kaldı. Momo kaldı. Dur bakayım. O momonun ee, resmini de düzeltelim. Şuralarda tek tek resimler. McDonald's. Şunu da hallet. Tamam. Bu da tamam. Başka ne kaldı ki ya? Çocuklar başka ne kalmış olabilir? He? Bir bakıyorum şöyle. Hiçbir şey kalmış değil aslında. Böyle bir bakıyorum. Burası tamam. Aşağı inelim, aşağı inelim. Aşağıda bir yerde kaldı galiba. Evet arkadaşlar sonunda burayı hallettik. Aa dur gene gitti. Tehdit seviyesi yok dedi ama şurayı halletmemiz lazım. Ee, burada kutular dağınıkmış. Kutuları düzelttik. Ve şimdi buradan e, çıkacağız. Çıkacağız. Tekrar buraya açtım. Çocuklar beni beklemeden giderseniz Sabri var ya. Ulan Sabri tek göz. E, tek göz diyorum. Tek diş geldim geldim. Hadi gidelim buradan. Oh be.
Arkadaşlar. Ulan ne korkunç evmiş ya. Her taraftan canavar geliyor. Arkandan çıkıyor. Önden çıkıyor. Manyak mıdır nedir? Gelin çıkalım buradan. Gelin çıkalım buradan. Ben buldum. Vallahi sonuncuyu da ben buldum arkadaşlar. Kaç kaç. Bütün anomalileri çözdük. Gerçekten büyük e, sıkıntılı. Gerçekten büyük sıkıntılı. İki kere üç kere altıma yapıyordum. E, şuradan kaçmamız gerekiyor. Heh, şu beyaz taraftan. Yürü bakalım tek dişçiyim. Ulan seni sevdim tek diş. Seni sevdim. Hop. Lan. Gözlerini kapat. Kaçtın mı? Oh be. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Devamını gelmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Görüşürüz.